İki tane gıcık kız bunlara mı vurmuş? Ben okulun pansuman aletlerini almam gerekiyor. Müdüre gidelim.
Olur. Kanka hoca başka biriyle görüşüyormuş.
Dur ben de bakayım.
Oha!
O Güllü hocayla.
Nasıl ya?
Bu nasıl olur?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Biz bu düğünü ne zaman yapacağız?
Bilmiyorum, ne zaman yapsak ki?
Neyse hadi çıkalım, çok bekletmeyelim çocukları.
Hocam.
Hocam bu konuda yapabileceğim pek bir şey yok ama eğer bir daha böyle bir uyarı alırsanız onların hakkında o zaman yine bana gelirsiniz.
Çocuklar biz karar aldık ve sizinle de paylaşmak istiyoruz. Biz evleniyoruz. Bunu söylememin sebebi ise düğüne siz de davetlisiniz. Ama düğün günü hava çok yağışlı gösteriyor. Bu yüzden bir kapalı alanda yapmamız gerek.
Efendim.
Bizim annemin bir kafesi var, pastacı. O yüzden sizi oraya davet ediyorum. Orada düğününüzü yapın. Olur mu?
Evet, çok güzel olur.
Bu ne yapıyor ya? Kızlar siz saçınızı hangi renk yapacaksınız?
Ben ilk saçımı biraz daha açık.
Ben sarı veya açık kahverengi.
Ben bir sonraki kuaföre gidişimizde öyle yapacağım. Şu an saçımın rengini başka bir şey yapacağım.
Ben açık saç yapacağım ama. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Benimki nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Ben saçımı böyle sarı yaptım. Altına da pembelik
Güzel, o zaman hadi giyinelim.
olur.
Kızlar nasıl? Ama ben saçımı sonradan açtım.
Güzel olmuş.
Ben de kombinimi böyle yaptım. Nasıl?
Sen de güzel olmuşsun.
Erken gitmem lazım. Hazırlık yapacağım daha kafede. Bye.
Bay bay. Biz geliriz birazdan.
Yıldız hazırlanıyor mu?
Ay, evet. Hazırlanıyorum derken saçıma bir bakmıştım. 2 saattir hazırlık yapıyorum bozulmuşum diye.
O zaman artık Güllü Hoca ile Mahmut Hoca'yı çağıralım, düğüne başlayalım.
Tamam, ben arıyorum hemen.
Ay aşkım, çok heyecanlıyım.
Mahmut Yıldırım, Güllü Güllü oğullarıyla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Güllü Güllüoğlu, Mahmut Yıldırım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Nasıl gidelim mi?
Olur, bana uyar yani.
Yok ya, ben yorgunum.
Hazal, benimle dans eder misin?
Olur.
Her şey için teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek. Güle güle.
Yıldız, hani düğün bitti ama dışarı yağmurlu, karlı falan dolu yağıyor.
Karlı.
Biz ne yapacağız?
Siz bizde kalın. Bir şey olmaz.
Tamam. Aras ne olacak?
Tamam. Aras da bence bugünlük kalabilir burada.
Tamam, olur.
Şey diyeceğim, burada 3 tane yatak var yani, bir tanesi ranza, bir tanesi de şey tek, yani çift kişilik.
Ya ben rüyamda böyle herkese vurduğum için gerçekten de vuruyorum. Ben o yüzden tek yatacağım, haberiniz olsun.
Ha, hareket ediyorsun ya. Vallahi ben de birazcık gripim, o yüzden ben de burada tek yatacağım. Ben seninle mi uyuyacağım ya?
Mecburen evet.
Yıldız, bir şey diyeceğim de hani burada mutfak falan yok. Senin kendi evine mi gitsek?
Ya kahvaltıyı dışarıda yapak mı ya?
Olur, dışarıda yapalım kahvaltıyı.
Ya bu ne olacak bu?
Tamam, o zaman ben size kahvaltı ısmarlayacağım. Giyinin, dışarı çıkarız. Kızlar hadi Aras'a söyleyelim de dışarı çıkalım artık.
Hadi çıkıyoruz, gel.
Hadi Aras, çıkıyoruz. Ne yiyelim?
Evet ya.
Yiyecek bir şeyimiz yok.
Ben getirmiştim birkaç bir şey.
Tamam, onlardan yeriz. Ben de şuradaki yandaki fırına poğaça börek falan alırım.
Olur.
Tamam.
Peki mi ya?
Tamam, artık gidelim.
Şeye gidek ya. Oyun oynamaya gidelim.
Şey,
Tamam. Ben bir yer biliyorum. İstiyorsanız sizi oraya götüreyim.
Hadi gidelim.
Evet çocuklar, bugünkü dersimizde pompon kızlara için hani İrem ve Zeynep'e katılmıştı ve onların yaptıklarını duyduktan sonra onları atıyorum. Zaten bir kişi fazlaydı, üç kişi olması gerekiyordu. Onun yerine şey alıyorum, Miray'ı alıyorum ve ayrıca evet, voleybola katılmak isteyenler yanıma gelebilir mi?
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Ben futbola katılacağım hocam. Yarın kız günü yapalım öyle alışverişe gideriz. Yemek yeriz bir de kuaföre gideriz.
Olur.
Olur. Bana uyar.
Bana da yer.
Tamam o zaman yarın görüşürüz.
Bye.
Saçınızı ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben saçımı azıcık boyayacağım, bir de açık falan bırakırım ya da toplarım, bilmiyorum.
Ben bir bakacağım. Beğendiğim şeyleri yapacağım. Bir de azıcık kıvıracağım. Fönleyeceğim.
Ben kıvırmayacağım. Ben bayağı bir düzleştireceğim saçımı. Zaten benim saçımda düzleştirme kalıcı oluyor. Açık kahve yapacağım saçımı. Açık kahve hiç kullanmadığım için.
Ben aslında saçımı kıvırdım. Bir de boyası akmıştı. Onu biraz düzelttirdik.
Ben saçımın maviliklerini sadece sarı yaptım.
Ben de hiç kumral kullanmadığım için saçımı bir süre böyle kumral kullanacağım.
Ne?
Gelin ben size pizza ısmarlayayım. Pizzacıya gidelim.
Gerek yok, tamam hadi.
Okey.
Ay çok güzeldi ya.
Aynen.
Evet.
Teşekkürler.
Kızlar buradan da bir kafeye gidelim mi?
Olur.
Ne söyleyelim?
Ben bir garsonu çağırayım mı?
Evet git çağır kanka.
Bakar mısınız?
Oha.
Zeyde?
Ay sizin burada ne işiniz var ya? Ne olmuş yani buraya? Şey için gelmişsem okulda attılar, ben de çalışmaya geldim.
Yani zaten biz bir şey demedik.
Neyse tamam hadi siz geçin, ben size getireceğim kahvelerinizi. Şu yıldızla gıcık oldum ya. Birazcık domestos katsam ne olur kahvesine. Heh, hemen zaten şurada buldum. Hemen şu kahvesine bir iki damla alsam bence hiçbir şey olmaz. Alın kahveleriniz.
Teşekkürler.
Kızlar benim kahvemin tadı mükemmel.
Benimkinin de.
Ya benimki biraz değişik geldi ama olsun.
Bugün çok güzeldi.
Ay.
Evet.
Ne oldu Yıldız? Niye öyle yüzünü buruşturmuşsun?
Ay.
Yıldız.